Merhaba arkadaşlar. Ben ENS ara grupları coğrafya yazarı Sinan Yaşar. Bugün sizinle coğrafya 11. sınıf 1. dönem 1. yazılıyla ilgili çalışmalar yapacağım. Başlayalım. Evet, aşağıdaki cümlelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfini koyunuz. Sevgili arkadaşlar, kıtaların kayması ve iklim değişiklikleri canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen paleocoğrafik faktörlerdir. Paleocoğrafya nedir arkadaşlar? Eski coğrafyadır. Bildiğimiz üzere eskiden kıtalar tek parçaydı ve zamanla bölündü, parçalandı. Bu paleocoğrafyayı ifade ediyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki kıtaların bölünmesi, parçalanması daha önce bir arada bulunan canlıların birbirinden uzaklaşmasına neden olmuştur. Evet, iklim değişiklikleri biliyorsunuz dünya çeşitli glasyal dönemler yaşamış. Yani buzul çağlarına girmiştir. Buzul çağlarına bağlı olarak canlılarda bir takım değişimler meydana gelmiştir. Yani bazı canlılar bulundukları yerleri terk etmiştir. Bazı canlılar sevgili arkadaşlar yok olmuştur. Bazı canlılar adaptasyon yaşamıştır. Bu paleocoğrafya faktörü olarak karşımıza çıkar. Evet, kıtaların kayması ve iklim değişiklikleri paleocoğrafik faktördür. Sevgili arkadaşlar, doğru. Evet, solunum, canlıların çürümesi, orman yangınları, karbonatlı kayaçların ayrışması, volkanik faaliyetler ve fosil yakıtların yakılması sonucunda atmosfere karbon üretimi gerçekleşir. Evet arkadaşlar, solunumla ve diğer belirtilen şeylerle atmosfere karbon salınımı gerçekleşir. Bu doğru. Fakat şuna dikkat etmemizde fayda var. Hangi durumlarda arkadaşlar karbon tüketilir? Mesela fotosentezle karbon tüketilir. Veya fosil yakıtların oluşmasıyla karbon tüketilir. Veya karbonatlı kayaçların oluşmasıyla karbon tüketilir. Veya sevgili arkadaşlar deniz canlılarının kabuklarının sertleşmesinde karbon tüketilir. Yani karbonun hem üreten hem de tüketen durumlarını bilmemizde fayda var. Evet, ikinci sorumuz da doğru. Okyanuslar ve denizler karasal su ekosistemleri arasında yer alır. Sevgili arkadaşlar bu yanlış. Şimdi okyanuslar ve denizler denizel su ekosistemi içerisinde yer alır. Karasal su ekosistemlerine baktığımızda ise bunlar akarsulardır, göllerdir ve bataklıklardır. Bataklıklar. Buna göre üçüncü sorumuz yanlış. Evet, Japonya nüfus artış hızını düşürücü yönde politikalar izleyen ülkelerden biridir. Sevgili arkadaşlar, Japonya'da nüfus miktarı fazla olabilir. Nüfus miktarı fazla ancak uyguladığı politika şudur.
Arttırmaya yönelik politikalar uyguluyor. Bunun temelinde de şu yatıyor. Çünkü Japonya'da nüfus yapısında bir sorun var. Yani Japonya'da nüfus yaşlıdır. Genç nüfus oranı düşüktür. Bu nedenle iş gücüne ihtiyacı vardır. İş gücüne ihtiyacı olduğu için nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalar uyguluyor. Yani düşürücü politika uygulamıyor. Bu Japonya ile ilgili yanlıştır. Japonya'nın uygulaması gereken politika arttırmaya yöneliktir. Fakat kadınların iş hayatındaki yerinin çok yüksek olması bu politikanın tam anlamıyla uygulanmasını engelliyor. Yani nüfus artış hızını önemli ölçüde arttırabilen bir ülke değildir. Ama istediği durumda arttırmaya yöneliktir. Evet, diğer sorumuza baktığımızda Mekke, Medine, Kudüs, Roma, Lhasa. Sevgili arkadaşlar, Mekke, Medine önemli dini şehirlerdir. Kudüs birden fazla din için önemli şehirdir. Roma aynı zamanda Hristiyanların merkezidir. Lhasa Budistlerin merkezidir. Bunlar dini nedenlere dayalı olarak gelişmiş ve fonksiyonel özelliğe sahip olan şehirlerdir. Evet, ön plana çıkmış şehirlerimiz dini fonksiyona sahiptir. Cevabımız D'dir. Yani doğru. Evet, ikinci bölüme baktığımızda aşağıda verilen cümlelerdeki boş bırakılan yerleri uygun sözcüklerle doldururuz. Tahran ve Mexico City. Sevgili arkadaşlar, Tahran İran'ın başkentidir. Mexico City ise Meksika'nın başkentidir. Bu şehirlerin etki alanları arkadaşlar bölgeseldir. Yani etki alanları çok geniş değildir ve çok da dar değildir. Bunlar bölgesel etkiye sahip şehirlerden örneklerdir. Mesela bazı başka örnekler verecek olursak, mesela Bakü, Tiran, Ankara bölgesel veya Varşova bölgesel etkiye sahiptir. Mesela küresel etkiye sahip şehirlere örnek verecek olursak, mesela New York küresel etki, Londra küresel etkiye sahiptir arkadaşlar. Moskova aynı şekilde. Paris küresel etkiye sahiptir. Yani ekonomik olarak güçlü olan şehirler veya teknolojik olarak güçlü olan şehirler veya orada meydana gelen bir olay birçok yeri etkiliyorsa bu şehirlere küresel şehir denir arkadaşlar. Evet, Tahran ve Meksiko'da bölgesel etkiye sahip olan şehirlerdir. Evet, burada arkadaşlar Oxford, Cambridge, Salamanca gibi şehirler verilmiş. Bu şehirler eğitimde ön plana çıkmış şehirlerdir arkadaşlar. Evet, eğitim şehirleri olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Eğitim şehirleri. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Çocuk aldırma eyleminin yasaklanması, ölüm oranlarını azaltmak için halk sağlığını koruyucu yasal düzenlemelerin yapılması, evlilik yaşının düşürülmesi ve doğumların teşvik edilmesi amacıyla çok çocuklu ailelerin ödüllendirilmesi gibi yasal düzenlemeler ülkemizde sevgili arkadaşlar 1923 ve 1965 yılları arasında gerçekleşti. Bildiğimiz üzere arkadaşlar Türkiye 1923'te savaştan çıkmış yeni devlet ve nüfus sorunu var sevgili arkadaşlar. Ülkenin kalkınması gerekiyor. Bir ülkenin kalkınabilmesi için güce ihtiyacı var. Nüfus gücüne ihtiyacı var. Ülkemizde o dönemde tarımda makinalaşma yetersiz. Yani çalışacak olan işçi yok sevgili arkadaşlar. Bu nedenle Türkiye bu dönemde nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalar uygulamıştır ve bir takım önlemler de soruda belirtilmiş. Evet, dönemi 1923-65 arası dönem. Bildiğimiz üzere 1965'ten sonra ülkemizde nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalara geçildi. Bunun nedeni ise şu. Çünkü ülkemizde nüfus aşırı miktarda artınca nüfus ekonomiyi ezmeye başladı. Nüfus ekonomiyi ezmeye başlayınca bu sefer de azaltmaya yönelik politikalara geçilmiş oldu. Evet, azotun ekosisteme girişi arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, yıldırım, şimşek ve volkanizma etkisiyle arkadaşlar toprağa nitrat şeklinde bağlanır. Tekrarlıyorum. Yıldırım, şimşek, volkanizma ile toprağa nitrat şeklinde bağlanır. Tabii ki canlılarda bu azotu, bu gazı arkadaşlar beslenme yoluyla bünyelerine katarlar. Yani bitkiden bünyelerine katarlar. Yani birçok canlı azotu doğrudan kullanamaz. Özellikle şuna dikkat etmemizde fayda var. Baklagillerin köklerinde azotu bağlayan bakteriler bulunmaktadır. Bu nedenle baklagillerin köklerinde arkadaşlar ve bulundukları sahalarda azotlu toprak oranı daha yüksek olur. Hatta çiftçilerin çoğu tarımsal verimi arttırmak için baklagil grubunu tercih ederler arkadaşlar. Bunun nedeni ise azotu bağlama gücünün yüksek olmasıdır. Evet, tekrarlıyorum. Azotun ekosisteme girişine baktığımızda yıldırım, şimşek, volkanizmayla ve yağışlarla beraber toprağa nitrat tuzları şeklinde bağlanmasıyla oluşuyor. Evet, diğer soruya baktığımızda çöl biyomunda su tutma özelliğine sahip olan kaktüs bitkisi arkadaşlar gelişmiş bir kök sistemine sahiptir. Kaktüs bitkisi gelişmiş bir kök sistemine sahiptir. Peki çöl bitkileri arkadaşlar dikenlidir. Dikenli olmasının nedeni ise burada buharlaşmayı azaltma. Hedef budur sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz çöl bölgeleri kurak yerlerdir. Bu kurak yerlerdeki tolereyi bir şekilde sağlayacak. Bu da tabii ki bitkinin iğne şeklinde olmasıyla gerçekleşiyor. Ve aynı zamanda bitki derine doğru gelişir. Temel hedefi de şudur bitkinin derine doğru gelişmesi nedeni yeraltı suyundan faydalanması.
Evet, üçüncü bölüme baktığımızda aşağıdaki soruları cevaplayalım. Birinci sorumuza baktığımızda biyoçeşitliliği etkileyen fiziki faktörler nelerdir arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar, biyoçeşitliliği hatırlarsanız fiziki faktörler etkiliyordu. Aynı zamanda biyolojik faktörler, aynı zamanda paleocoğrafya faktörleri. Evet, fiziki faktörlere baktığımızda sevgili arkadaşlar, yer şekilleri, iklim koşulları, iklim, su, toprak. Bunlar fiziki koşullardır. Peki biyolojik koşullar nelerdir? Onu da belirtelim. Biyolojik faktörler insanlar ve diğer canlılar. Diğer canlılar, evet, biyolojik faktörler sevgili arkadaşlar. Paleocoğrafya faktörü ise coğrafya faktörü. Sevgili arkadaşlar, kıtaların kayması ve iklim değişikliğidir. İklim değişikliği. Evet, bunlar şu grubumuz, birinci grubumuz fiziki faktördür arkadaşlar. İkinci soruya baktığımızda Türkiye'nin 1960-1980 döneminde uyguladığı nüfus politikasını kısaca açıklayalım. Sevgili arkadaşlar, bildiğimiz üzere 1960'a kadar nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalar uygulandı ülkemizde. Peki nüfus artış hızı çok ciddi anlamda yükselince bu sefer nüfus ekonomiyi ezmeye başladı. Nüfus ekonomiyi ezmeye başlayınca bu dönemde sevgili arkadaşlar <clears throat> nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalara geçildi. Evet, aynı zamanda sevgili arkadaşlar dışarıya göçler özendirildi. Dışarıya göçler özendirildi ve nüfus planlama kanunu çıkarıldı sevgili arkadaşlar. Evet, azaltma yönelik politika ve dışarıya göçler. Temel hedef burada nüfus artış hızını düşürmek ve ekonominin kalkınma hızını biraz daha da yükseltmek. Evet, bir sonraki sorumuza baktığımızda yukarıdaki besin piramidinde K ve L noktalarından ok yönünde gerçekleşecek değişimler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, besin piramidini şöyle bir hatırlayalım. Besin piramidinin tabanında üreticiler var. Üretici, sevgili arkadaşlar bitki diyelim. Üretici <clears throat> biyokütlesi en büyük olandır sevgili arkadaşlar. Diyelim ki bitkiyle beslenen herhangi bir canlı grubu çekirge olsun. Çekirge ile beslenen canlı grubu kurbağa olsun. Kurbağa ile beslenen yılan olsun. Yılanla beslenen ise kartal olsun.
Şimdi yukarıya doğru çıktığımızda sevgili arkadaşlar, enerji aktarımı azalır. Tür sayısı azalır. Hayvanların vücut büyüklüğü artar. Bunlara dikkat edelim. Enerji aktarımı yukarıya doğru gittiğimizde %10 gerçekleşir. Yani enerji aktarımı %10 şeklinde gerçekleşir. Buna göre en az enerji kartala geçer, en çok enerji ise arkadaşlar bitkide vardır. Evet, şimdi baktığımızda sevgili arkadaşlar K yukarıya doğru bir çıkış gösteriyor. Canlı sayısında azalma meydana gelir. Evet, L'de ise aşağıya doğru bir iniş var. Enerji artar. Buna göre cevabımız D'dir. Evet, aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan alanların hangisinde biyoçeşitliliğin az olmasının nedeni kuraklıktır? Sevgili arkadaşlar, ekvatoru çizelim. Evet, 2 numaralı bölge Amazon Havzası. Amazon Havzası bol yağış alan bir yerdir. Amazon bol yağış alan bir yer. Bol yağış alan bir yer olduğu için burada biyoçeşitlilik genel anlamda fazladır. Zaten karasal biyomlar içerisinde biyoçeşitliliği en fazla olan yer Amazon Havzası'dır. Ve şu hemen karşısında Kongo Havzası var. Karasal biyomlar içerisinde biyoçeşitliliği fazla olan yerlerden bir tanesi. Evet, 4 numaralı yere baktığımızda Güneydoğu Asya. Güneydoğu Asya'da muson iklimi var. Muson ikliminde biyoçeşitlilik oldukça fazla. Evet, 3 numaralı bölge sevgili arkadaşlar. Sıcaklıktan dolayı biyoçeşitlilik biraz düşer. Fakat biyoçeşitliliğin düşmesine nedeni kuraklık değil. Evet, aynı şekilde 1 numaralı yerde de sevgili arkadaşlar biraz düşük sıcaklıktan dolayı biyoçeşitlilik azalır. Fakat verilen yerler arasında biyoçeşitlilik kuraklıktan dolayı az olan yer ise 5 numaralı alandır. 5 numaralı alan çöl bölgesidir. Burada biyoçeşitlilik azdır. Bu nedenle cevabımız E'dir. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artış hızının yükselmesinin olumlu sonuçlarından biri değildir? Evet, mal ve hizmetlere olan talep artar. Bu da ekonomiyi canlandırır. Olumlu. Üretim ve vergi gelirleri artar. Olumlu. Ülke savunmasına katkı sağlar. Olumlu. İşçi ücretleri düşer. Olumlu. Tüketimin artışı olumsuz bir durumdur arkadaşlar. Tüketim eğer artarsa bu sefer temel ihtiyaçlar karşılanamayacak ve doğal kaynaklar tükenecek. Bu nedenle cevabımız E'dir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye nüfusunda gelecekte yaşanması beklenen değişimlerden biri değildir? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Türkiye'de nüfus artış hızında bir azalma, yaşlı nüfus oranında bir artış, ortanca yaşta bir artış gözlemleniyor. Peki yaşlı nüfus oranı artacak. Evet, çünkü sağlık hizmetleri gelişiyor. Sağlık hizmetleri geliştiği için bu da ortalama yaşam süresini arttıracak. Ortalama yaşam süresi arttıkça da yaş nüfus oranı artacak.
Peki kadının iş hayatındaki yerinin artışı, eğitim seviyesinin yükselmesi doğurganlık oranını düşürecek sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda genç nüfus oranı düşeceği için aktif nüfusta bir azalma meydana gelecek. Evet, doğurganlık oranı düşeceği için çocuk nüfus oranının artması değil sevgili arkadaşlar, azalması beklenir. Evet, ortanca yaş yükselecek çünkü sevgili arkadaşlar yaş nüfus oranı artacak, çocuk nüfus oranı azalacak. Bir sonraki sorumuza geçtik. Aşağıdaki şehirlerden hangisinin gelişiminde maden fonksiyonu belirleyici olmuştur? Şehirlerin büyümesi ve gelişmesinde birçok faktör etkilidir. Evet, Roma'ya baktığımızda sevgili arkadaşlar, Roma önemli bir idari şehirdir. Aynı zamanda dini özelliği vardır. Biliyorsunuz ki Roma şehri içerisinde aynı zamanda bir ülke var. Vatikan dini bakımından önemli bir şehir. Hamburg Avrupa'nın en önemli liman şehirlerinden biridir arkadaşlar. Canberra bir başkenttir. Avustralya'nın başkentidir. Yani idari bir şehirdir sevgili arkadaşlar. Essen Almanya'da önemli bir kömür merkezidir. Aynı zamanda bir maden bölgesidir. Tabii ki son yıllarda fonksiyonu kısmen de olsa değişmiştir. Essen önemli bir maden bölgesi. Manchester ise önemli bir sanayi bölgesidir. Hatta Manchester ve Liverpool dünyanın ilk sanayi merkezleri olarak karşımıza çıkar. Buna göre cevabımız C'dir. Evet, yukarıda bazı özellikleri verilen şehir yerleşmesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, dünya başkenti unvanına sahiptir. Şehirde Katoliklerin ruhani lideri Papa'nın yaşadığı bağımsız devlet olan Vatikan burada yer almaktadır. Küresel etkiye sahiptir. Yani etki alanı geniştir. Bu şehrimiz sevgili arkadaşlar Roma'dır. Cevabımız D'dir. Evet sevgili arkadaşlar, bu yazılı aynı zamanda 11. sınıf ENS Coğrafya Destek Kitap defterinde yer almaktadır ve bundan sonraki konularla ilgili yazılıları da çözeceğiz. Bilginiz olsun. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.